Merhaba arkadaşlar. Acaba yağla boyayı karıştırdığımızda yağ karışmıyor. Anladınız mı? Hemen yukarıya çıkıyor.
Evet.
Onun için dikkatli olun.
Tamam. Salla bakalım.
Söyleyelim.
Altta boyalı suyumuz var, değil mi?
Evet.
Üstte yağ var. Çalkala bakalım. Çalkala, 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 çalkala. Bırak bakalım şimdi. Ne oldu? Karıştı gibi gözüküyor, değil mi?
Evet.
Bekleyelim bakalım şimdi birazcık ne olacak?
Ama karışmadı.
Evet. Biraz bekleyince ne olacak? Yağ üste çıkmaya başlayacak, değil mi?
Git. Evet.
Çünkü neydi? Yoğunlukları farklıydı.
Evet.
Değil mi? Ne oluyor şimdi?
Çıkıyor.
Yağ üste çıkıyor.
Çıktı.
Evet.
Çıkıyor.
Deterjan ekleyince ne olur? Karışır mı sence?
Bilmiyorum. Ben.
Bilmiyorsun. Bir deneyelim bakalım. Koy bakalım içine deterjan. Koy, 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 koy. Evet. Şöyle yapalım hatta. Dur bakalım. Şöyle yapalım. Sıyır içine doğru. Aferin. Çok güzel. Bravo. Evet. Şimdi kapatalım bakalım kapağını. Koy böyle. Kapa bakalım kapağını.
Şuradaki dışındaki yağ alır mısın? Çalkalayalım.
Çalkala bakalım şimdi. Çalkala, çalkala, çalkala.
Bakar mısın köpük oldu. Bak kayıştı.
Evet. Bekleyelim bakalım biraz.
Çıkmıyor ortaya.
Yağ çıktı mı ortaya?
Çıktı.
Nerede yağ?
Göremedim mi?
Yok, değil mi?
Yok.
<laughs>
Sadece biraz önce çıktı.
Evet. Deterjan koyunca ne oldu?
Köpük.
Köpük oldu ve ikisi birbirine karıştı, değil mi?
Evet.
Yani aslında deterjanla birlikte böyle yağlı şeylerden de kurtulabiliyoruz, değil mi? Ellerimizi yıkadığımızda yağlı ellerimizi ne yapıyoruz? Deterjanla temizleyebiliyoruz aslında, değil mi? Değil mi?
Deterjan.